Ay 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 yanar Gonca Hatun. Yanar ay acır acır.
Gönül işleri falan. Ha?
Destur! Osman Bey.
Gayrı ben ata binemem.
Niye Goncam, ne oldu? Bir şey mi oldu?
Alaaddin.
One hour later.
Hayırlı uğurlu olsun. Holofira da Bursa'daymış.
Ben sevdamı yerin yedi kat dibine gömdüm.
A few moments later.
Holofira.
Hem daha evlatlarımızın mürüvvetini göreceğiz ha Osman Bey.
Oh, sen o mektubu Gonca Hatun'a ha?
Babam uyandır, yardım edin.
Osman Bey!
Gündüz Bey.
Gitmekten vazgeçtin herhalde. Gitmiyorum. Bence.